Arkadaşlar merhaba. Bugün Excel'de hücre sabitleme özelliğinden bahsedeceğim sizlere. Teorik olarak hücre sabitleme şu işe yarıyor. Siz Excel'de bir hücreye formül yazdığınızda o formülü aşağı, yukarı, sağa veyahut da sola çekmek istediğiniz zaman eğer değerlerin değişmesini istemiyorsanız burada hücre sabitlemeyi kullanmanız gerekiyor. Bir tablomuz üzerinden durumu özetleyelim. Bir örnek yapalım. Şimdi burada benim Ocak ayından Aralık ayına kadar, yani yılbaşından yıl sonuna kadar şirketimin T L değerinden ciro tutarları hesaplanmış. Bu T L değerinde olan ciro tutarlarımı benim dolar, euro ve sterlin kurları üzerinden hesaplamam gerekiyor. Bakın burada da kur değerleri bana verilmiş. Yani bir dolar altı lira seksen beş kuruş, bir euro yedi buçuk lira ve bir sterlin de sekiz lira kırk kuruş olarak hesaplanmış arkadaşlar. Bu şekilde ben ilk önce dolara hesaplamam gerekiyor. İlk olarak dolar yazılmış çünkü. Şöyle yapacağız. Matematiksel hesaplama olaraktan T L değerini malum kura böleceğiz. Buradan dolar değerini bulabilmemiz için. Burada her formüle başlarken eşittir koymam gerekiyor ki formülün değerine ulaşabileyim. Eğer eşittir koymadan formülü yazarsam bana bir değer vermez. Excel hata veriyor. Şimdi dedik ki T L değerini kura böleceğiz. Buradan dolar kurunu hesapladığımız için T L değerini yazıyorum. Yani D beş hücresi. Bölü diyorum. Bölü slash işaretiyle yapılıyor. Buradan M iki hücresinde yer alan dolar kurunu alıyorum. Yani M iki hücresi D beş bölü M iki, yani beş yüz sekiz bin lira bölü altı nokta seksen beş kuruş şeklinde. Buradan Enter'e bastığımız zaman bakın yetmiş dört bin iki yüz yirmi beş dolar olarak benim değerimi hesaplıyor. Şimdi benim burada bu hücreleri de aynı özelliği yapabilmem şu şekilde oluyor normalde. Buradan formülü tek tek bu hücreleri yazmama gerek yok. Burada bakın sağ alt köşede bir tane kulpum var. Eğer ben bu kulpu aşağı doğru çektiğim zaman ilk hücreye yazmış olduğumuz formülü aşağıdaki hücrelere de kopyalar. Tabii burada formül hata verdi. Onun sebebi de zaten hücre sabitleme yapmamış olmam. Onu da anlatacağım şimdi. Bu şekilde formül dediğim gibi bu hücreleri yazmama gerek yok. Buradan kulpu aşağı doğru çekerek bu şekilde formülümü otomatik olarak kopyalatabiliyorum. Şimdi burada hata verdi. Hatanın sebebi hücre sabitleme yapmamış olmam. Çünkü şöyle anlatalım. Biz az önce dedik ki eğer bir formül yazıyoruz, formülü aşağı doğru sağa, sola, yukarı, aşağı çektiğimiz zaman hücre değerlerinin değişmesinden dolayı formülün de sonucu değişebiliyor. Bizim burada formülümüzün bir değerinin değişmesini istemiyoruz. Yani benim burada yapmak istediğim şey şu. Bu değeri dolar bazında hesapladım. Yani beş yüz sekiz T L'yi yetmiş dört bin dolara çevirdim. Aynı zamanda benim şu on bir tane değeri de dolar değerine çevirmem lazım. Şimdi burada o zaman benim yapmam gereken şey şu. Ben burada D altı hücresini yine M iki hücresine bölmem gerekiyor. Ama burada ben formülü kulpu aşağı çektiğim için burada bakın D altı bölü M üç yapmış. Hücreyi çünkü yazmış olduğumuz formülü aşağı doğru çektiğimiz için formül içerisindeki hücre değerleri de ona göre değişkenlik gösterebiliyor. Yani biz burada D beş M iki yazmışız. Bunu aşağı doğru çektiğimiz zaman bu yazmış olduğumuz hücrelerde aşağı kayıyor. Yani D beş oluyor D altı, D altı oluyor D yedi gibi. Burada da M ikiden aşağı kaydırdığımız için M iki oluyor M üç, M üç oluyor M dört şeklinde. Ki nitekim formüllerde de bu şekilde gitmiş. D beş D altıya, M iki M üçe aynı şekilde ardışık olarak diğer hücreler için de devam ediyor. İşte biz burada dolar kurunun aşağı kayması, yani M iki hücresinin aşağı doğru çektiğimizde formülü aşağı kaymasını engellemek istiyoruz. Bunu nasıl yaparız? Şöyle yapabiliriz. Ben bu hücreleri tamamen siliyorum. Hiç yapmamış gibi. E beş hücresini yazıyorum. Bu arada şöyle bir kısa yol paylaşmak istiyorum sizlerle konumuzun dışında ama E beş hücresini düzenlemek için ya mouse'umun sol tarafında iki tane iki kere basabilirim formülü düzenlemek için, daha doğrusu hücreyi düzenlemek için, ya da Escape tuşuna bastıktan sonra şöyle yapabilirim. Mouse'a basmak yerine direkt klavyeyi kullanmak isteyen arkadaşlar için F iki tuşuna basarak hücre üzerinde düzenleme yapabilirim. Yani klavyedeki Fatsa iki tuşuna basıyorsunuz. E S C tuşunun iki sağına bakarsanız orada zaten yer almaktadır. Şimdi hücremi düzenliyorum. Biz ne dedik? Bu değer M iki değeri değişmeyecek ama bu değer değişkenlik gösterebilir. Burada bir sıkıntı yok çünkü değerler aynı kalmayacağı için farklı değer üzerlerinden baz alacağımız için bu ciro tutarları değerlerinde herhangi bir değişiklik, e, olabilir. Ciro tutarları değişebilir dedik. Şimdi D beş hücremi seçiyorum. Diyorum. Pardon. M iki hücresini de seçtim. Bakın biz ne dedik? Dolar kurunu değişmesini istemiyoruz. Buradan hücre sabitleme özelliğini kullanacağız. Hücre sabitleme özelliği de şu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Burada değişmesini istemediğimiz hücrenin veyahut da hücrelerin değişmesini istemediğimiz hücrenin üzerine geliyoruz. F dört tuşuna basıyoruz. F dört yani Fatsa dört şeklinde kodlayalım. E S C tuşunun dört sağında. Burada F dörde bastığımız zaman bakın bunun tabii ki hücre sabitlemenin çeşitleri var. Tabii ki üç çeşidi var. Birincisi ilk bastığımızda size hem sütunu hem de satırı sabitliyor. Hem sütun numarası hem de satır numarası sabitler. İkinci basışınızda Burada sütunu değişken bırakır, satırı sabit bırakır. Yani diyor ki burada ben her aşağı kaydırdığım zaman sen ikinci satırı sabit bırak ama sütunu değişken bırak şeklinde. Yani ben bunu aşağı kaydırdığım zaman, gerçi aşağı kaydırdığım zaman sütun değişmez, sadece satır değişir. Burada yine aslında aynı değeri verecektir bana Excel. Yani altı seksen beşi değiştirmeyecektir. Ama ben bunu yana kaydırdığım zaman burada M olacak Niğde. Yani Manisa satırı, özür dilerim, sütunu olacak Niğde. Niğde'yi kaydırdığım zaman sağ tarafa O olacak. Ben bunu istemiyorum. Öncelikle tabii ki tek tek hesaplayacağız. Biz bunun tabii tek hamlede e, hesaplanması yönelik bir takım formüller de var. Onu tabii ilerleyen zamanlarda anlatacağım sizlere. Şimdi biz asıl amacımıza gelelim. Burada dedik ki sütun değişken, satır değeri sabit bırakılıyor. Üçüncü basışımda sütunu sabitliyor, satırı değişken bırakıyor. Yani ben bunu aşağı kaydırdığım zaman yine M sütunu sabit kalsın ama satır sayısı ikiden değil, her aşağı kaydırdığım zaman üç, dört, beş, altı diye gitsin. Biz ne dedik? Burada hem sütunu sabitliyoruz hem de satır sayısını sabitliyoruz. O yüzden biz burada hücre sabitleme çeşidinden hem sütunu hem de satırı sabitleyecek şekilde. Yani hem sütunu sabitleyeceğiz hem de satırı sabitleyeceğiz. Formülü bu şekilde. Cirom değişecek ama kurum sabit kalacak. Enter'a bastım. yetmiş dört bin dolar geldi yine. Kulpu tutup aşağı çektiğim zaman da bakın burada hücre değerleri gelmiş oldu. Şöyle bir ön izlenim yapın. Bakalım. İşte bahsettiğim şey bu zaten. D beşi kaydırdık. D altı oldu. D altı, D yedi, D sekiz diye gidiyor. Burada bir sıkıntı yok ama M iki hücresini bakın sabitlediğimiz için kulpu aşağı doğru kaydırdığım zaman M iki olarak kalıyor. İşte hücre sabitlemenin yararı bu arkadaşlar. Yani bana burada aşağı kaydırdığım zaman M iki değerini M üç olarak değiştirmedi. M üçü M dört olarak değiştirmedi. Çok güzel bir özelliktir Excel'de yer alan. Şimdi dolar özelliklerimizi, daha doğrusu dolar değerlerimizi hesapladığımıza göre euro değerlerine geçebiliriz. Aynı mantıkla yapıyorum. Eşittir koyuyorum. T L değerimi yazdım. Diyorum. Burada euro kurunu hesap alacağız. Aynı mantıkla gidiyorum. Niğde iki hücresinde yer alan euro kurumu işaretliyorum. Formül içine yazıyorum. Euro kuru sabitlenecek. Hiçbir şekilde aşağı kaydığı zaman değişmeyecektir. O yüzden bunu hücresini sabitliyorum. Ciro tutarı değişken kalacak şekilde sadece kurumu sabitliyorum. Hem sütun hem satır sabitlenecek şekilde Enter'a basıyorum. Bakın burada altmış yedi bin yedi yüz doksan iki euro. Bunu aşağı kaydırdığımız zaman da bakın yine değerlerimi bana vermiş oldu. Aşağı kaydırdım. D beş, D altı değişti ama N iki hücresi hiçbir şekilde aşağı kaydırdığım zaman değişikliğe uğramadı. Gördüğünüz gibi. Tabii ki ben bunları şuradan takip ediyorum. Bakın burada da hücre içine girdiğiniz zaman Şurada formül çubuğu dediğimiz bölümde hücre içine yazmış olduğum formülü bana gösteriyor Excel. Bunları da bu arada Euro'ya çevirelim. Bu arada Euro'ya çevirmek için şöyle bir özelliğimiz var. Bunu da bu video içerisinde öğrenmiş olabilirsiniz. Hücreleri biçimlendir bölümüne geliyorum. Mouse'umun sağ tarafına basıp hücreleri biçimlendire bastım. Buradan ya para birimini kullanabilirsiniz ya da finansal sekmesini de kullanabilirsiniz. Tamamen sizlere kalmış. Bakın ben mesela para birimini kullanmak istiyorum. Burada bana T L simgesini vermiş. Ben T L simgesini kullanmayacağım halbuki Euro simgesini kullanmak istiyorum. Bakın burada simgelerde zaten dünyada kullanılan bütün para birimlerinin simgeleri yer almakta. Ben buradan Euro'yu arıyorum. Bakın Euro geldi. Buradan şunu seçiyoruz. Ondalık basamak sayısını ister bırakabilirsiniz, ister bırakam bırakmazsınız. Burada bakın küsuratları, daha doğrusu kuruşu gösteriyor. Buradan ben diyorum ki ondalık basamak sayısını iki bırak. Buradan tamam dediğim zaman tüm hücreleri seçip hücreleri biçimlendire bastığım için burada seçtiğim bütün hücreleri Euro değeri olarak biçimlendirdim. Şimdi son olarak İngiliz sterlini formülüne gelelim. Aynı mantık. T L değeri hücresi bölü burada O iki hücresinde yer alan İngiliz sterlini kurumu işaretliyorum. D beş bölü O iki oldu. Aşağı kaydığı zaman O iki hücresinin değişmemesini sağlamak için buradan F dört tuşuna basıyorum ve formülümü Enter'a bastığım zaman ve aşağı doğru çektiğim zaman değerlerimi bana getiriyor. Herhangi bir şekilde hata vermiyor. Bakın ön izleme yapalım yine formül çubuğundan. D beş bölü dolar O dolar iki. F dörde bastığınız zaman dolar işareti koyar ve sabitler hücreyi. Ondan sonrasında zaten aşağı doğru baktığımızda D beş, D altı, D yedi, D sekiz olarak değişiyor. Ama O iki hücresi hiçbir şekilde değişikliğe uğramıyor dolar işareti koyduğumuz ve hücreyi sabitlediğimiz için. Buradan yine sterlin değerlerimizi işaretleyelim. Sağ tıkladım. Hücreleri biçimlendir. Para birimi simgesinden sterlini buluyorum. Şuradan bakalım. Evet. Sterlin değerim burada. Bu şekilde de sterlin simgesini biçimleyerekten değerlerimi bulabilirim. Bakın şimdi işim tamamdır. Ben burada T L değerimi gittim tek tek dolara, euroya ve sterline çevirmiş oldum.